Meraklı minik dergim geldi.
Evet arkadaşlar, Aralık Meraklı Minik dergimiz geldi. Bakalım içinde neler varmış, beraber bakalım. Bu e, ekte Elif tasarım yapıyor. Bir sürü tasarımlarından bahsediyor. Genel olarak sayı saymaktan bahsediyorlar. Buradaki sayıları sayın diyorlar. Burada yapraktan etkinlikler yapılıyor. Burada da sayı sayma, bunlar da eldivenleri sayma, kardan adam yapma gibi. Burada sayılar eki var. Civcivlerle sayıları öğreniyoruz. Burada da etkinlik kitapçığında da gene tamamen sayılara dayalı bir dergi olmuş bu ay. Çok güzel, tavsiye ediyoruz.